Deplasmanlarda olsun, iç saha maçlarında olsun hiç maçlarımızı kaçırmıyoruz. Elimizden gelen mücadeleyi menfaatsiz bir şekilde Kocaelispor'umuz için veriyoruz. Arma sevdalısıyız. Yıllar önce başladım davul çalmaya. Yaklaşık 10 senedir davul çalıyorum. Küçüklüğümde Ramazan davulculuğu yapıyordum. Maşkiye Spor tribünlerinde bu işe başladım. Kocaelispor tribünlerinde bir nebze profesyonelleştim. Yani davul çalmak bir meziyettir. İnsanın kalbinden gelen yeteneğidir. Davul çalan bir insanın ilk önce kulak ritmi olması lazımdır. Kulak ritmi olduğu sürece uyduramayacağı kendi kafasında ritim yoktur. Teknoloji gün geçtikçe ilerliyor ama biz eskileri yaşatmaya kendimizce devam ediyoruz. Ramazan davulları vardı, şimdi teneke bando davullarına döndü teknolojinin ilerlemesiyle ama ritim bizim yine 50 yıl önceki kulağımız. 2020'de de 50 yıl sonra geçmiş olan yine kulağımız aynı kulaktır.